Efendim Yasin?
Hemen terk edin orayı. Canlı bomba var. Çoktan aranıza karışmış olabilir. Acele edin.
Komutanım, Yasin aradı şimdi. Bir istihbarat almış. Canlı bomba olabilir diyor.
Ne diyorsun sen? Çoluk çocuk var burada. Tamam. Sakin ol. Arkadaşlar.
Hayırdır Erdem, bir durum mu var?
Maalesef. Maalesef. Burayı en kısa sürede boşaltmamız lazım.
Tamam.
İnsanları da tedirgin etmeyelim.
Tamam tamam.
Tamam.
Tamam, tamam. Anladım tamam.
Siz de Kaymakam Bey.
Sizler de şu iki yolu kontrol edin.
Dikkatli olun. Herkese bakın. Emin olmadan sakın bir hareket yapmayın.
Acaba burada mı?
Sakin olalım. Biz panik yaparsak o da panik yapar.
Hadi.
Dayı ne haber?
İyidir komutanım.
İyisin.
İyiyiz çok şükür.
Var mı sıkıntı?
Yok komutanım.
Arkadaşlar bir saniye.
Tamam, buradan uzaklaş.
Tamam.
Peki komutanım.
Tamam.
Oğlum kötü bir şey yoktur inşallah.
Geçin hadi.
Tamam komutanım. Sağ olun.
Sayın Kaymakamım, bu yolun, karşı yolun, aşağı yolun güvenliğini aldık. Peki.
Haberleşiriz.
Şş, birader.
Buyur abi.
Tamam git hadi.
Sağ ol abi.
Orada! Kaçın! Kaçın! Çekilin! Kaçın! Eşhedü enne Kurtdereli!
Şu an elimize ulaşan bir son dakika haberini büyük bir üzüntüyle bildiriyoruz sayın seyirciler. Karabayır'da hain saldırı. Evet, az önce gelen bilgilere göre Karabayır'da bir canlı bomba toplu halde iftarını yapan halkı hedef aldı. Canlı bomba, kahraman bir Mehmetçiğimiz tarafından son anda fark edilerek etkisiz hale getirildi. Ancak üzülerek bildiriyoruz ki kahraman askerimiz olay yerinde şehit oldu. Hazin olay sırasında canlı bomba ve kahraman şehidimiz dışında başka hiç kimse zarar görmedi. Şehidimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Hayırdır, ne oluyor?
Canlı bomba patlamış, olay yerine gidiyoruz. Askerler de oradaymış. Siz de gelin, yardıma ihtiyaç var.
Askerler mi? Hangi askerler?
Vallahi ben de tam bilmiyorum ama bir şehit var diyorlar.
Ne?
Gitti Hafız. Biri daha gitti Hafız.
Allah onlar için hakkında hiçbir şüphe bulunmayan bir ecel belirlemiştir.
İçim yanıyor Hafız. Hepsinin yuvalarını bulup içindekilerle beraber yakmak istiyorum Hafız.
Onlar bollukta ve darlıkta Allah yolunda harcayanlar, öfkelerini yenenler, insanları affedenlerdir.
İntikam almayacak mıyız Hafız?
Onlarla savaşın ki Allah onlara sizin ellerinizle azap etsin. Onları rezil etsin. Onlara karşı size yardım etsin.
Şuraya bak komutanım. Ailesi onu son kez göremedi bile.
Onu hep en güzel haliyle hatırlayacaklar belki de avcı.
Çok fazla komutanım. Bu kadar ölüm çok fazla.
Alo.
Ateş. Çok üzgünüm. Başım sağ olsun. Nasıl oldu?
Oldu işte. Hep olduğu gibi. Hep olacağı gibi.
Babam. Babam nasıl?
Bir evladını daha kaybetti. Ama hala ayakta.
Ateş. Çok üzgünüm ben. Başım sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Komutanım. Karısı arayıp durdu. Bir şeyler duydu herhalde.
Ben hemen yola çıkıyorum haber vermek için. Sen şimdilik bir şey söyleme, durumu idare et.
Mehmetçiğimizin kahramanlık yaparak canlı bombanın üzerine atladığı söyleniyor. Doğru mu acaba?
Yanlış hanımefendi. Mehmetçiğimiz kahraman olmak için yapmadı. Gerektiğinde ölmek vazifesi olduğu için yaptı. Kahramanlık sizin takdiriniz. Yazacaksanız böyle yazın lütfen.
Ben daha önce hiç böyle şehit görmemiştim komutanım. İlk defa sevdiğim, ilk defa böyle beraber çalıştığım bir silah arkadaşım şehit oldu komutanım.
Oğlum bak, anlı şanlı gitti. Türk askeri gibi gitti. Buna ağlanır mı ya? Şehit olacaksan böyle olacaksın işte.
Ne, ne bileyim. Ben sevmiştim Kurtdereli. Tam bir özel kuvvetçiydi. Harbi adamdı. Dövüşmeyi öğretiyordu.
Tamam. Ben de öğretirim sana.
Abi ben çok öfkeliyim ya. Bu heriflerin hepsini bulup...
Diyorum ben ya. Tövbe yarabbim. Tövbe. Aslanım. Aslanım yapma böyle. Öfkelenmeyeceğiz biz. Bak. Aslan gibi kardeşimizi cennete göndermişiz. Şimdi bayram yapsak azdır. Ağla koçum ağla. Ağla açılırsın.
Başımız sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Alo.
Sarı. Ne haber? Başın sağ olsun. Arkadaşının parçaları her yere dağılmış. Bir iki tanesi buraya düştü.
Doğrudur. Tam bir Türk askeri bir can verdi.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Ben sen dahil bütün arkadaşlara aynı sonu yazmak istiyorum. Ama bu seferlik kısmet bu arkadaşaymış. Ne yapalım?
Evet. Aramızda en şanslı o çıktı.
Naaşına kıskançlıkla bakıyoruz.
Ya ben sana ne yapacağım Sarı? Ha? Her hareketinle, her tavrınla öldür beni diye bas bas bağırıyorsun.
Çolak beni iyi dinle. Geliyorum.
Nasıl? Nereye?
Görürsün. Artık yolun sonuna geldik buraya kadar. Geliyorum Çolak. Duydun mu beni? Geliyorum.
Allah Allah. Niye açmıyor bu telefonu ya? Buyurun.
Ben Erdem. Kocanız Ahmet.
Hayır ya. Söylemeyin ne olur söylemeyin. Duymak istemiyorum. Hayır.
Gerçek savaşçılar için şehadet en büyük onurdur.
Dikkat!
Babam nerede? Nerede babam?
Gelecek. Gelecek.
Cenaze yürüyüşü, marş!
Roll! Dikkat!
Yerinde say! Kıta dur! Şehit bırak! Dikkat! İleri bak! Sağa, sola dön! Yerlerinize marş marş! İleri bak!
Baba! Baba!